Merhaba arkadaşlar. 2023 4 Haziran, yani bugün yapılan LGS sınavının İngilizce soru çözümlerini yapıyoruz. Birinci sorumuz: Hi friends. Hi friends, what are you doing tonight? Would you like to go to the rock concert? Merhaba arkadaşlar. Bu gece ne yapıyorsunuz? Rock konserine gitmek ister misiniz?
I didn't understand that.
Read the responses below. Aşağıdaki cevapları okuyun. Who refuses Kevin's invitation with no excuse? Kevin'in davetini hiçbir mazeret göstermeden kim reddediyor? Şimdi bakalım mazeretlere. I love rock music. Ben rock müziği severim, but I can't join you tonight. Ama bu gece katılamam. Evet, burada mesela bir mazeret gösterilmemiş. Brian'ın mazeretine bakıyoruz. Var mı? That would be great. Harika olurdu, but my cousin is coming. Kuzenim geliyor. Kuzenini mazeret olarak göstermiş. Bunu sayamayız. Mazeretsiz olan cevabı arıyor çünkü. C'ye bakacağız şimdi. I'd love to come. Gelmek isterdim. But I can't. Ama gelemem. I have to study. Çalışmam gerekiyor. Bu arada burada mazeret yoktu. Bunu unutmayalım. D'de de it sounds awesome. Harika, kulağa harika geliyor, but I have other plans. Ama başka planlarım var. Şimdi bize ne sormuştu? Mazeret göstermeden reddeden kimdi? Cevabımız A olacak. Çünkü hiçbir mazeret göstermemiş. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz. Temizleyelim önce ekranımızı. Susan asks her friends how to prepare a tomato sauce. Susan arkadaşlarına domates sosunu nasıl hazırlayacağını soruyor. Nasıl hazırlayacağını soruyor. Below, aşağıda, you see her friends responses. Aşağıda arkadaşlarının cevaplarını görüyorsunuz. According to the response above, yukarıdaki cevaplara göre who says something about the process of making a tomato sauce? Kim domates sosunun yapımıyla, süreciyle ilgili bir şey söylüyor? Bakalım, I don't know how to cook. Nasıl pişireceğini bilmiyorum. So I can't help you. O yüzden sana yardım edemem. Bu değil. Domates sosunun nasıl pişirileceğini gösteren birini arıyoruz. I will share my favorite recipe with you. Seninle favori tarifimi paylaşacağım. I think you will like it. Sanırım beğeneceksin. Bu da domates sosu ile ilgili bir şey değil. Ask Pete. He knows how to make a tomato sauce. Pete'e sor, o nasıl domates sosu yapılacağını biliyor.
Chop the tomatoes and fry them in a pan. Domatesleri doğra ve tencerede kızart. Evet, domates sosunun yapılış aşaması ile ilgili bir şey sormuştu. Cevabımız Pete olacak. Yani Pete nerede? D. D şıkkındayız. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzdayız. Which of the following is the teacher's question? Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sorusudur? Şimdi cevaplara bakalım önce. Jess, I practice my English. Evet, İngilizce geliştiriyorum. Pratiğim, İngilizce pratik yapıyorum. Mark, I read the news on different websites. Farklı sitelerde haberler okuyorum. I play online games. Online oyun oynuyorum. I do shopping. Alışveriş yapıyorum. Şimdi öğretmen ne sordu da bunu söylediler. Bakalım A'ya. How do you connect to the internet? İnternete nasıl bağlanıyorsunuz? Nasıl sorusunun cevabı hiçbirinde yok. Bu değil. What is your favorite online game? Favori online oyununuz hangisi? Herhangi bir oyundan bahsedilmemiş. Geçiyoruz. Bu da değil. What do you do? What do you usually do on the internet? İnternette genellikle ne yaparsınız? Evet, bu. Ne yaparsınız? Herkes ne yaptığını söylemiş. Birisi İngilizce pratik yapıyor, birisi haber okuyor, birisi online oyun oynuyor, birisi alışveriş yapıyormuş. D şıkkı da ne demiş? How much time do you spend? Ne kadar zaman geçirirsiniz? Onun cevabı da yok. Cevabımız C. Geçiyoruz dörde. Dördüncü sorumuz. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre why did Lisa write this email? Lisa bu e-maili neden yazdı? Dear Jane, Jane'e yazmış. Sevgili Jane, thanks for your invitation. Davetin için teşekkürler. It would be great to come to your party tonight. Bu gece partine gelmek harika olurdu. And see our high school friends ve tabii ki arkadaşlarımı görmek harika olurdu. But I am going to Istanbul this evening. Ama bu akşam İstanbul'a gidiyorum. Demek ki daveti reddetmiş. Yani onunla ilgili bir cevap bulmamız lazım. A. Organize a party. Parti organize etmek için değil. Bunu onun için yazmadı. Refuse Jane's invitation. Jane'in davetini reddetmek için. Evet. C'ye bakıyoruz. Invite Jane to Istanbul. İstanbul'u Jane'i, pardon, Jane'i İstanbul'a davet etmek için. Öyle bir bilgi yok. Give information about the party. Parti hakkında bilgi vermek için. Öyle bir bilgi de yok. Zaten parti o düzenlemiyor. Cevabımız B. Jane'in davetini reddetmek için. Geçelim 5'e.
Who refuses the invitation because she has a plan with her family? Ailesiyle planı olduğu için daveti kim reddeder? Kim reddediyor? Bakalım kim reddediyormuş. Bu arada Jessica invites her friends to her sister's birthday party on Sunday evening. Pazar akşamı kız kardeşinin partisine davet ediyor. Below you see her friends' responses to Jessica's invitation. Jessica'nın davetine arkadaşlarının cevaplarını görüyorsunuz. Evet, ailesinden dolayı kim reddediyor ona bakacağız. Thanks, teşekkürler. But my parents and I are going to a concert at 8 p.m. on Sunday. Teşekkürler ama saat 8'de ailemle bir konsere gideceğim. Evet, ailesiyle konsere gidecekmiş. Mesela bu aileyle bir plan. O zaman cevap bu olabilir. That sounds good. İyi, kulağa iyi geliyor but I have to study for my English exam. Ama İngilizce sınavıma çalışmam gerekiyor. Aileyle ilgili bir mazeret değil bu. Thanks you for inviting me. Beni davet ettiğin için teşekkürler. I will come to the party with my cousins. Kuzenlerimle partiye gelebilirim. Bu zaten red cevabı değil. Kabul etmiş. Cevabımız bu da değil. That would be really great. Harika olurdu. I like parties. Partileri severim. And I will be there with my family. Ailemle orada olacağım. Bu da kabul etmiş biz. Kim reddediyor ve ailesiyle ilgili reddediyor cevabını arıyorduk. Cevabımız Betty. 6'ya geçiyoruz. <clears throat> Which two people finish their phone conversation? Hangi iki kişi telefon konuşmasını bitiriyor? Konuşmalara bakalım. Nora ne demiş? Hello, merhaba. This is Nora calling. Ben Nora. May I speak to Jack? Jack'le konuşabilir miyim? Hello Nora. Merhaba Nora. This is Jack. Ben Jack. What's up? Ne haber? Böyle bir telefon konuşma bitirişi yok. Bu değil cevap. 2. I have a message for Smith. Mr. Smith. Mr. Smith'e bir mesajım var. All right, tamam. I am ready to take your message. Mesajınızı almaya hazırım. Bu da bir telefon konuşma bitişi değil. Could you tell me him to call me back? Ona beni geri aramasını söyler misiniz? Sorry, can you repeat it please? Lütfen tekrar eder misiniz? I didn't hear you well. Sizi iyi duyamadım. Böyle telefon konuşması böyle de bitmez. Thanks, see you later. Teşekkürler. Sonra görüşürüz. Okay, talk you too soon. Take care. Kendine iyi bak. Yakında görüşürüz. Evet, böyle bir telefon konuşması bitirişi var. O zaman kim? Joe ve Max olan cevabı işaretliyoruz. Geldik 7. sorumuza. <clears throat> Which of the following does not complete the conversation above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı tamamlamaz? Buradaki boşluğu arıyoruz yani. Hello, this is Mr. Johnson calling. Merhaba, ben Mr. Johnson. May I speak to Mr. Potter, please? Mr. Potter'la konuşabilir miyim lütfen? Hello, Mr. Johnson. Merhaba, Mr. Johnson. Would you like to leave a message for him? Ona bir mesaj bırakmak ister misiniz? Demek ki bu aradığı kişi Potter yok. O zaman burada yok gibi bir cevap bulmamız lazım. Burayı okumamıza gerek yok ama okuyalım. No thank you. Hayır, teşekkürler. I will call again later. Sonra arayacağım. All right. Have a nice day. İyi günler demiş. Şimdi burada olmayan, Mr. Potter'ın olmadığına dair mesajı bulalım. I can put you through to him now. Şimdi size ona bağlıyorum. Bağlayamıyorum. O çıktı. Bu arada hangisi tamamlamaz? Bunu bulacağız. Evet. Sizi ona bağlıyorum. I will get him now. Hold on please. Bağlıyorum. Lütfen bekleyin. Madem bağlıyorsun niye mesaj bırakacaksın değil mi? O zaman bu olur. Cevap bu. He is not available at the moment. Şu anda mevcut. Şu anda burada değil. Bu da olur. Yani orada olabilir. Bu da değildi. He is talking to a customer at the moment. Şu anda bir müşteriyle konuşuyor. Şimdi bize ne sormuştu? Bu hangisi tamamlamaz? Yani burada Mr. Potter orada değil ve A orada olmadığını gösteriyor. C orada olmadığını gösteriyor. D orada olmadığını gösteriyor. O zaman I will get him now cevabı B şıkkı, yani cevabımız B olacak. B şıkkı orayı tamamlamaz olacak. Geçiyoruz 8. sorumuza. Silelim önce. Rules for creating a password. Bir şifre üretme kuralları. Use three letters and three numbers in your password. Üç tane harf, üç tane numara kullanın. Don't use your name. İsminizi kullanmayın. Şimdi bu Mike, Nancy, Robert and Dan have created the following passwords for their account. Bu arkadaşlar şifre oluşturmuşlar hesaplar için. Who created a password according to the rules above? Yukarıdaki bilgilere, kurallara göre kim şifreyi, kurallara göre kim şifre oluşturdu? Şimdi neydi? Üç tane harf, üç tane rakam olacak ve isim olmayacak içinde. Şimdi burada Mike'ın şifresinde hepsi rakam olmaz.
Nancy'nin şifresinde iki rakam var. Üç olması lazım. Pardon, iki harf var. Üç olması lazımdı. Robert'ın şifresinde üç tane harf var. Üç tane rakam var ve ismi de yok olabilir. Dan's password Dan kendi ismini kullanmış olmaz. O zaman kim uygun yapmış? Robert. C. Dokuzuncu soruya geçiyoruz. According to the conversation above, yukarıdaki bilgilere göre which two people, hangi iki kişi state that they know how to make pizza, nasıl pizza yapıldığını bildiğini söylüyor. Yani hangisi pizza yapmayı biliyor, onu bulacağız. Diana, let's eat pizza. Hadi pizza yiyelim. There is a new pizza restaurant on Main Street. Ana caddede yeni bir pizza restoranı var. Bu pizza yapmayı bilmiyor ki pizzacı da pizza yiyor. Melissa, are you sure? Emin misin? I don't like their pizza. Emin misin? Ben onların pizzasını sevmiyorum. Bu da pizza yaptığını bildiren bir ifade kullanmamış. Sarah, why don't we make it at home? Neden evde yapmıyoruz? It's the best thing I can cook. Yapabildiğim en güzel şey. O zaman Sara biliyor. Maria, yes, it is really easy. Evet, gerçekten kolay. That's what I bake on Saturdays. O cumartesi günleri yapıyormuş. O zaman Sara ve Maria yapıyormuş. Cevabımız A olacak. Pizza yapmayı bilenler. Geçiyoruz son sorumuza. Read the conversation below. Aşağıdaki konuşmayı okuyunuz. According to the conversation above, yukarıdaki konuşmaya göre which of the following is correct? Hangisi doğrudur? Okuyalım konuşmayı. Jenny, hi Carla, Alice, hi Carla, merhaba Carla. Alice and I are going to watch a movie in my house. Alice ve ben benim evimde bir film izleyeceğiz. Tomorrow, yarın. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Alice ve Jane film izleyeceklermiş. Carla'yı davet ediyorlar. Carla ne demiş? Oh, I have to study for my exam, but sınavıma çalışmak zorundayım ama I can't say no to your invitation. Ama senin davetine de hayır diyemiyorum. Could you give me your address, please? Adresini verebilir misin lütfen? Jenny, Alice can pick you up. Alice seni alır. Alabilir. She knows the address. Adresi biliyor. Carla da demiş ki that would be great. Harika olur. Şimdi bu konuşmaya göre hangisi doğrudur bulacağız. Alice doesn't know Jenny's address, but Carla knows it. Alice Jenny'nin adresini bilmiyor ama Carla biliyor. Böyle bir şey yok. Alice Jenny'nin adresini biliyor ve onu evde alacak kişiydi. B'ye bakalım. Carla and Jenny will go to Alice's house. Carla ve Jenny Alice'in evine gidecekler. Alice'in evine gitmeyecekler. Alice Carla'yı alıp Jenny'nin evine gidecekti. Bu da değil. Alice, Carla and Jenny will watch the movie together. Evet, kabul. Alice, Carla ve Jenny filmi birlikte izleyecekler. Evet, birlikte izleyecekler. Çünkü kabul etmişti teklifi. D'ye bakıyoruz. Jenny doesn't want to study for the exam with Carla. Jenny sınavı Carla ile çalışmak istemiyor. Böyle bir şey hiç yok zaten. Bu da gitti. O zaman cevabımız C olacak.